O S M Günlük Maçlar serimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber her zamanki gibi o Everton'da bir, Udinese'de bir maçımızı yapıp videomuzu sonlandıracağız. Evet, şimdi ufaktan başlayalım. Her zamanki gibi bir önceki bölümde Udinese ile başladık. Ee, O S M tarihinin en farklı skorları arasına girecek bir fark aldı. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. on sıfır. On, ben böyle bir şey görmedim. Allah, o bölümü kaçırmayın. Yukarı koymuşumdur, sağ yukarı veya aşağıya açıklamada kesin vardı zaten. Yani bütün bölümlerin hiçbirini izlemeyin. O bölümü izleyin. Çok ciddiyim. Çok inanılmaz bir bölüm geçirdik. Oynadığım en zevkli bölüm diyebilirim çünkü <laughs> on sıfır yani vuruyoruz, gol oluyor. Ah, çıldırdık. Çok iyiydi. Ee, biz şöyle hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Ee, kime karşıyız? Şakir'imin Brighton'a karşı zorlu maçtayız. Açıkçası bundan önce de zorlu Efe Güngören maçı vardı. O da bir önceki bölümümüzde on gollük on gol attığımız bölümde hem Manchester'la oynadık. O da zorlu maçtı. Evet. Bakalım Brighton'a karşı galibiyet alabilecek miyiz? Bunu almamız lazım çünkü üçüncü sıraya geriledik. Hemen ufak bir spoiler yemiş olduk ama berabere de kalmış olabiliriz veya mağlup olmuş olabiliriz. Ee, dediğim gibi Brighton da geliyor. Şu anda da Brighton'ın ilk yakaladığı iki fırsat Brighton'dan geldi. Paris için iki fırsatı diyebiliriz daha doğrusu. Evet, Joe, e, Lautaro Martinez geri döndü. Bakalım geri dönüşünün siftahına gol atabilecek mi? Gol atabilecek mi? Ne demek? Gol onun göbek adı. Lautaro Martinez. İki maç sakattı. Var ya. Hala yanıyorum ya. Lautaro sakat, o yüzden yenildik var ya Manchester'ı. Lautaro sakat, Joao Felix yorgun. Harry Kane de değil, Osimhen çok kötü çıktı ya. Uf. Ben bir önceki maç için bahsediyorum. Evet, Cherki tarafından güzel bir pas. Golcü oyuncumuz Joao Felix de döndü bakalım. Döndüğü gibi o da ilk golünü atabilecek mi? Atamadı ama önemli bir fırsat yakalamış oldu Joao Felix. Evet, ilk on dakikalık baskıdan kurtulduk ve maçın hakimiyetini açıkçası ele aldık diyebiliriz. Özellikle de yirmi altıncı dakika itibariyle ikinci gol gelmedi. Bir iki atarsak ilk yarıda ikinci yarı için biraz daha rahat bir şekilde çıkacağız diyebiliriz. Ama her ne olursa olsun rakip Brighton küçümsememek gerekiyor. Şu an çok formdalar. Çok. Galiba puan kaybettiler yakın bir süre içerisinde ama e, puan kaybı yaşadığı bir iş veya kötü olduğu anlamına gelmez. Çünkü biz de puan kaybettik bir önceki Manchester maçında. Ama ligin en iyi takımlarından bir tanesiyiz. Hatta en iyi ikincisiyiz Wolverhampton'dan sonra. Ben kadro değeri olarak en iyi ikinci olarak dedim. Kusursuz bir ilk yarı gerçekten izledik. Kendi adımıza konuşmak gerekirse ilk yarıyı kontrol ettiğimiz bir ilk yarıydı. O yüzden takımdan memnunum. Taktiklerimiz işe yaramaya devam ediyor. Devam ediyoruz ikinci yarı. Hadi bakalım. Ufak bir donma. Ee, Hollanda ile yaptığımız kariyerde yanlış hatırlamıyorsam oldu. Vallahi arada bir ufak donma olmuş.
Anlamıyorum ki bir video bir video tutmuyor yani. Arada donabiliyor. Umarım donmaz zaten bu video başlayana kadar derken dakika kırk sekiz Joao Felix de golle döndü. Lautaro Martinez de bir golün yanına bir de asist sıkıştırdı. Dakika kırk dokuz, bir dakika sonra üçe çıkarabilecek miyiz bakalım farkı Brighton karşısında çıkartamadık. Evet, tam anlatıyorum. Bu videoda girmek için bir on on beş dakika kadar uğraşmışımdır. Ee, donuyor yani. Başlamadan bir kontrol yapıyorum her zaman. İşte donduğu zamanlarda da video böyle kontrol ettiğimde donmuyor. Ama işte ayarladık, sıkıntı yok. Umarım donmuyordur. Ben mesela şu an rahat rahat konuşabiliyorum, donmuyor. Hele tam da hep gollerde donuyor var ya. Geçen Hollanda tam Robin Van Persie'nin golü, öyle bir Robin Van Persie dedim ama işte dondu, sizden gelmedi. Bu arada bir sohbet ederken Brighton'da Ben Yedder, e, o da yeni oyuncular galiba, gol krallığında da liderdi, bir anda geldi. Ve bize de ağlara asmış oldu. Evet, skor şimdi tehlikeye girdi. Çünkü Brighton'da ikinci yarıda şu an kafa kafaya gidiyoruz. İlk yarıdaki baskımız yok. Ee, lazım. Hele iki sıfır gibi bir avantajdan. Bakacağız bakalım. Perisic çıktı, Welbeck çıktı. Brighton'da çok yorgundu açıkçası maç öncesinde. Önemli oyuncular özellikle yorgundu. Bakalım risk atmış mı atmamış mı bilmiyoruz ama biz Bastoni'de ufak bir yorgunluk vardı. E, koyu yeşile düşmüş. Yani koyu yeşile düşünce oynatmamamız gerekiyor bu arada, onu da belirtmek isterim. E, yedek olarak stoper yoktu. Bek vardı. Al Jordi Alba oynatmak istemedim. Ben Bastoni'ye güvendim, oynattım. Şu anda da karşısına alıyoruz gibi gibi gibi. Ve son düdük geldi. üç puan alıyoruz Brighton deplasmanından. Gerçekten güzel bir maç vardı. İki takım adına da e, Şakir Moyun'u tebrik ederiz. Güzel bir maçtı. Kendimizi de tebrik etmek gerekiyor çünkü güzel bir galibiyet aldık. Güzel de bir üç puan. Bu çok önemli oldu. Taktiği ve galibiyet. Bak. Ben taktikleri boşa vermiyorum. Bak taktik videosunu kanalda verdim. Ya taktiklerimiz işe yarıyor. Bak bu spikerler de anlatıyor. Taktiği ve galibiyeti verelim. Spikerlere bazen çok umursamıyorum. Saçma sapan yorumlar yapabiliyor ama bak. Burada eyvallah var. Burada güzel yorum yapmış. Evet, bugünkü yayının sonuna geldik. Biz de teşekkür ederiz. Güzel bir oyundu. Evet, şöyle istatistiklere bakalım değil mi? Artık istatistik bakıyoruz ya. Ya püf, üstümüze taramam. Şaka şaka. Evet bakalım. Ee, basmamışız. Ben de diyorum ki niye girmiyor. Evet, dakika sekiz golle döndük. Lautaro Martinez golle döndü maça açıkçası. Dakika sekizde Martinez'in golü bir sıfır ilk yarı önde kapattık. İkinci yarıda tüm hızımızla devam ettik ve kırk sekizde iki sıfıra getirdik. Joao Felix'le Martinez de bir asist yapmış oldu. Ama bu rahatlık çok uzun sürmedi. Tam on değil dokuz dakika sonra Ben Yedder durumu iki bire getirdi ve Brighton için bir umut şansı oldu daha kalan dakikalardan ama e, önemli bir fırsat yakalasalar da golle burun buruna gelmediler. Gol atamadılar daha doğrusu. Brighton ve maçtan iki bir kaybetti. Biz de iki bir istediğimiz skoru aldık. Zaten ilk yarıda çok daha üstün oynadığımızı söyleyebiliriz. Zaten şutlardan da hemen hemen Yarıdan fazlası. İki katı fark var. Onlar dokuz çektirmişiz. Biz on yedi şut çekmişiz. Taktiğimiz dediğim gibi tıkır tıkır işliyor. Bunu her videoda üstüne basarak belirtmek isterim. Gerçekten verdim taktik videosunu ben işe yaradığını düşünüyorum. Onun dışında kornerler biz dokuz, onlar üç. Hiç problem yok. Yine biz üstünüz. on beş foul, on dört foul. Biz daha az foul yapıp daha fazla sarı kart görmüşüz. Okey. Evet, biz dört üç A çıkmışız. Onlar dört üç B'ye karşı. Özellikle rakiplerimizde dört üç B oynayan taktikler fazla var. Ya benim özellikle kullandığım taktiklerde dört üç A, dört üç B'lere karşı güzel iş yapıyor. E, onu da altını çizeyim dipnot olarak. Evet, biz yüzde altmış altı topla oynamışız. yüzde otuz dört rakip oynamış. Biz zaten toplu oynamayı seven bir takımız. Şu anki O S M'den bahsediyorum. Gerçekten top oynamayı oranımız yüksek. yüzde otuz üç onların yarı sahasında oynamışız. Onlar yüzde yirmi bir. E, geçen bölümde mi, mi? Ondan önceki bölümde mi? Lille kariyeri galiba. Orada da yüzde otuz bire yirmi üç mü neydi demiştim. Rast, ra, e, çok denk gelmeyen bir istatistik. Yani iki takımla yirmi, hatta bir takımla otuz. Yine denk geldi demek olabiliyormuş. Genellikle otuzda on veya yirmi onlarda çıkıyor. Evet. E, maçın adamı Lautaro Martinez tabii ki bence de bir gol bir asist yaptı. Takımımızı tebrik edelim. Şöyle haftanın diğer sonuçlarına bakalım. Kaçıncı hafta? yirmi bir ikide kupa oynandı. on dokuzuncu hafta ve devre bitti bu arada. Evet. E, reklam çıkmazsa olmaz arkadaşlar. Eğer, her videoda bir reklam izleyeceğiz artık. Evet, şöyle e, maçlara baktığımızda Aston Villa bir, Chelsea bir, e, Crystal Palace dört sıfır şut attırmamış. Crystal Palace'da güzel form yakaladı sanki ufaktan yükselişte. Leeds United kendi sahasında menajersiz takımlar arasında güzel maç olmuş üç iki. O Manchester iki bir Leicester geçmiş. Ona ufaktan bakabiliriz. Evet, Arsenal'ın yeni menajeri Berman iki bir ile Talha'yı geçmiş kendi sahasında. Uf be. Fulham ve Newcastle United. Newcastle United deplasmanı yine kazanmış. Evet, haftanın maçı buydu zaten. Ee, bizle beraber, hatta bizden sonra bence. Bence. Wolverhampton iki, West Ham United bir, Sheffield United iki, Burnley bir ve uuu, Furkulota Manchester City'ye kaybetmiş ama Manchester City'nin <laughs> menajeri ayrıldıktan sonra o da üç puan almış. Çok ilginç. O kendisi ayrılmış. Manchester City'yi ben atmadım. Şöyle haftanın skoruna, haftanın maçına daha doğrusu. Haftanın diğer maçına diyelim. Bu aynı Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor derbide o an aynı haftaya denk gelmiş gibi işte. Dakika sekiz çok hızlı başlamış West Ham United. İlk yarıda öyle kapatmış ama elli altıda Renan Lodi bekten çıkmış, elli altıda golünü atmış. altmış ikide Martin Odegaard maçı bitiren gol atmış. Maçın skorunu belirleyen gol. Lodi de bir asist yapmış. Bir gol bir asist ama maçın adamı Odegaard. E yine on altı şuta dokuz şut. Bu aynı bizim maça benzemiş. Bizim maç da iki bir. Şutlar da on yediye dokuzdu. E, kornerler yediye altı, dört üç A'ya karşı dört üç B. Bu sefer dört üç B çıkmış. Neden? Karşıdaki dört üç A bizim taktiğimiz, bizim taktiğimiz değil belki de, bilemiyorum. yüzde altmış altıya otuz dört bayağı maç bize benziyor. Bak biz de yüzde otuz üç oynadık. yüzde yirmi karşı oynamıştı. Burada otuz bire yirmi bir. E, bizim maçın kopyası diyebilirim. Donnarumma göğünde değilmiş karşı takımda, ona rağmen. E, West Ham bir puan koparsaydı çok iyi olurdu be Şahin. Olsun.
Mücadelen yeter. Evet, başka bakabileceğim bir maç. E şu Manchester'a bak şimdi. Acaba son dakikalarda falan mı attı? üçte atmış. Harbiden son on dakikada Insigne koparmış var ya. Tüh. Ya maçın hakimiyeti çeyrek final Aston Villa'ya karşı Manchester City bu arada Manchester oldu. Ha, tamam on dakika. Çok uzatmamışız. Normalde on beş dakikaya kadar. Evet, bir önceki maçtan bir önceki bölümde maalesef Manchester'a kaybetmiştik. Orada bir üç puan bilirsiniz. Güzel maç olmuştu. Wolverhampton elli puanla liderliğini götürüyor. Newcastle United kırk yedi puanla ikinci sırada kalırken biz de kırk beş puanla üçüncü sıradaki yerimizi korumuşuz. Aynı şekilde Manchester kırk iki puanla yeri dördüncü sıradaki yerini korurken Chelsea otuz sekiz puanla yerini korumuş beşinci sırada. West Ham mağlubiyet mağlup olmasına rağmen otuz altı puanla yerini korumuş açıkçası. Arkada puan farkını açmıştı. West Ham'da uzun bir aradan sonra mağlup oldu galiba. dört veya beş maç olması lazım. Ee, onun dışında Manchester üç puan alarak yedinci sıraya yükselmiş. Brighton burada önemli bir üç puan kaybetmiş olduğu zirveyle altta ilk dört e, işi biraz zorlaştı Brighton çünkü zorlu maçlar yaptı arka arkaya. Ee, onun dışında Crystal Palace yirmi sekiz puanla dokuzuncu sıraya yükselmiş. Crystal Palace yavaş yavaş yukarıları zorluyor. Arsenal onuncu sırada yeni menajerle beraber ilk galibiyeti galiba. Brighton şey Aston Villa yirmi yedi puanla on birinci sırada, Tottenham yirmi altı puanla on ikinci sırada, Liverpool on dördüncü yirmi bir puanla, Fulham yirmi puanla on beş. Abdullah çıktı. Bir galibiyet aldı sonra geri döndü ama e, ikisi de çok zorlu maçlardı. Abdullah bundan sonra oynayacağın artık kendi rakiplerine karşı belki galibiyet alırsın. Ee, onun dışında aşağıda menajerle takım kalmamış. Menajer listesine baktığımızda ise evet bu sefer Şakir Moynu kesin geçmişizdir eğer e, ondan gerideysek, çünkü onu yendik. Bizim hedefimiz altıymış zaten. Biz üçe gelmişiz. Onun hedefi de on üç sekiz iyi gidiyordu aslında ama burada Newcastle sürpriz diyebiliriz. Çünkü hedefi on. Hatta Wolverhampton hedefi dokuz. Onlar niye o kadar uzun ya? Wolverhampton yedi olması lazım veya altı yani. Wolverhampton Everton'dan ne kadar kötü diyeceğim ama bu sezon kötü. Her neyse Ali Karaca bir, Göksu iki, biz üç, böyle böyle gidiyor. Böyle böyle gidiyor. Böyle böyle. Yeni menajer de yüz yirmi galiba iyi galibiyetini almış. Aktif, full aktif bir menajer ligimiz var. Gol kralı Ben Yedder, Fatih, Joao Felix on yaptı. Eric Kane'i yakaladı. Martinez de attı. yedi yaptı. Osimhen zaten yok. Asist kralı Mendy. Joao Felix on gol dört asist. Bunlara gerek yok. Kadro değerine bu şekilde saymayacağım. Yakalıyoruz, az kaldı. Bugün bir transfer transfer, bir transfer, bir transfer, bir transfer yapmadık.
Yani sonra Zeki Çelik'i almıştık. Ama o Everton'daydı gerçi. Zaten Everton'dayız. Evet, bu şekilde de on dokuzuncu hafta toplamda da yirmi birinci haftaya sonlandırdık. Yarın kupa maçıyla beraber karşınızda olacağız. İngiltere Ligi adına diyorum ve İtalya Ligi'ne geçiyoruz. Ee, Sampdoria'ya karşı oynayacağız. Rotasyon ağırlıklı çıktığımız maç zaten kadro değeri olarak da rahat bir maç geçirmemizi gereken bir takıma karşı oynayacağız. Ama dediğim gibi top yuvarlak, hiçbir şey böyle olmaz. Rakibi çok kolu küçümsememek gerekiyor. Ee, sürpriz skorlar çıkabilir. Evet, şöyle başlayalım bakalım. Ee, Udinese ile Sampdoria deplasmanındayız. Abraham, Tammy Abraham, Tammy Abraham ilk maçı gol geldi. Messi'den de bir asist. E, takımın zaten şu an oynayan en iyisi Messi diye biliyorum. Messi'den de bu maçta bir şov bekliyoruz. Takıma bir abilik, kaptanlık yapsın. Her şey zaten Messi'de. Yani kaptanlık, free kick, penaltı, korner hepsini Messi'ye verdim. Bu arada Cavani varmış. Oo. E, penaltı dedik, penaltı. Messi dakikaları on iki sıfır yaparsak e, maç kalanı rahat bir şekilde geçecektir bizim adımıza. Lionel Messi atıyor. Durum iki sıfır. Dakikalar on. Evet. Dakika on iki. Tammy Abraham'la yine geliyoruz. Üçüncü gol arıyoruz. Tammy kaçırdı. Acaba bir on sıfır olmazdı ama zaten bir önceki bölüm demiştim. Yine böyle bir güzel fark bekliyorum. Ya bu arada geçen maçın skorunu tahmin ettik üç sıfır diye on sıfır oldu. E, bunu tahmin edene kadar iki sıfır oldu ki üç üçe kovuluyoruz ki olacaktır zaten tahminimce. E, defanstan Hernandez çıkmış. Zeki Çelik'ten Lionel Messi. Zeki Çelik Messi'ye asist yapacak mı? Bu çok önemli bir kariyer adına çok önemli bir asist olabilir. Hatta yaptığı en önemli asist olabilir. Ama olmadı. Bir gol gelir mi Sampdoria'dan? Gol yemezsek çok temiz olur bizim adımıza. Bundan sonra Lazio ile yarı final maçımız olacak. Ya yarın kupa günü olacak. Aynen. Cumartesi günü kupa günü olacak. Hem Hollanda'da gruplardan çıkacağız mı çıkamayacağız mı onu da öğrenmiş olacağız. Lille'de de kupa maçı var ama şey ismini söyle. Ee, biz yokuz kupada. Yoksa orada da kupa olacaktı. Evet, ilk yarıda maçın hakimi, tek hakimi bizdik. iki sıfır öndeyiz. Messi'nin penaltısı bir de Abraham'ın golüyle ilk yarı iki sıfır önde kapattık. Hızlı bir şekilde maçı bitirelim artık. Evet, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki sıfır öndeyiz. Dediğimiz gibi ikinci yarıda da zaten oyunun hakimiyeti ve kontrolü bizde olacağını düşündüğüm bir maçtı. Pogba'dan Abraham'a, Abraham e, atar bunu. Atar. Abraham attı. üç sıfır oldu. Dakikalar elli iki. İkinci yarıya da golle başladık. E, üç sıfır. Abraham ilk maçında iki gol birden atmış oldu. Pogba da asist yaptı. Pogba da güzel bir form yakaladı.
İki goller geldi sanki. İçime bir iki gol daha doğdu. Bir beşimiz var sanki. Dams, Damsgaard, Gabbiadini kaleciyle karşı karşıya kaldı. Defanstaki boşluk yakaladı Sampdoria ama o fırsatı iyi değerlendiremedi Gabbiadini. Hatta iyi değerlendirebiliriz ama kalecimiz güzel bir pozisyon aldı diyebiliriz. Pogba'dan yine bir asist gelecek mi Modric'e? Luka Modric dört için yokluyoruz. Kaçtı. Kaçtı Luka Modric. Evet, Ekdal'dan bir faul geldi. Rakip gitmiş. Vay vay namussuz. Namussuz. Tonelli. Tonali'nin çakması versiyonu bu Tonelli. Messi topun başını Messi free bir asist yaptı. Kornerden yaptı diyelim. Penaltını attı. Bir de free kick'ten atar diyecektim ki atın diyene kadar attı, kullanmış oldu. O yüzden atamadı. Ee, çelik kişi gerek yoktu sarı kartı. O kadar rahat oynuyoruz maçta. Abraham hat-trick ilk maçından gelir mi acaba? O da bir forma şansı yakalar mı? Yakalayamadı ama yine de güzel bir maç çıkardı. Bakalım Messi mi? Abraham mı maçın adamı? Bana kalırsa Messi. Şey Abraham. Messi bir tanesi penaltı attı sonuçta. Abraham iki tane akan oyunlar attı. E, dakikalar doksan oldu artık, son düdüğün çalmasını bekliyoruz. Hakem maçı fazla uzatmadı. Artı bir verdi ve maç bitti. Deplasmanda üç puanı üç sıfırla alıyoruz. Tertemiz bir skor yine aldık. Aynı geçen maçtaki gibi. Evet. Messi penaltı için kullanmak. Geri git. Demek asistten yapmamış. Evet. Şey, kornerden yapmamış Messi. Ee, burada da az kaldı. sekize geçiyoruz. sekiz ne bilmiyorum. sekizinci rütbe diyelim biz. Şöyle maça baktığımızda ikinci dakikada Abraham'ın golüyle maça başladık. Messi'nin asisti. onuncu dakikada penaltıdan Messi durumu iki sıfıra getirdi. Dakikalar ikinci yarıda elli iki. Abraham skoru üç sıfıra getirdi ve skoru belirleyen gol atmış oldu aynı şekilde. Onun dışında sekiz çeyrekte seksen beşte bir sarı kart görmüş. Rakibimiz yedi şut imkanı vermiş rakibimize. Biz on yedi çekmişiz. Güzel. Biz sekiz korner kullanırken rakibimiz on üç, on dört faul, on beş faul ve yüzde yetmişe yüzde otuz oynamışız yine. Ee, az önceki maçta dediğim gibi dört üç üç B'ye karşı çok etkili bir taktik kullanıyoruz. Güzel taktiğimiz işe yarıyor demek ki. dört üç A'yız yine biz. yüzde otuz dört oynarken biz onlar da yüzde on yedi oynamış. İki katı bir fark. Bu da dikkat çeken bir nokta diyebiliriz. Mendy oynadı zaten, yedek bir kadroydu. Evet. Asıl maç yarın Lazio'ya karşı zorlu bir e, kupa maçı olacak. Ligin liderlerinden bir tanesiydi kendisi. Ligin lideriydi hatta, biz yendiğimiz takdirde düşmüştü şu an zaten. Devam ediyor aynı formuna. Napoli altmış üç puanla lider aynı şekilde. İlk dört değişmemiş, altmış üçtü Napoli birinci. Inter Milan altmış üç puanla ikinci. Lazio altmış iki puanla üçüncü. Roma elli yedi puanla dördüncü. E, Torino yükselişte elli dört, elli üç puanla beşinci sıraya yükselmiş. Genoa elli bir puanla altıncı sıraya gerilemiş. Biz haftanın skorlarına bakmadık. Dur anlatayım bari. Benevento elli bir puanla yedinci sırada. Biz kırk sekiz puana geldik. dokuz puan düşürmüşüz. Roma bir berabere kalmış.
Bize dokuz sekizinciyiz. Bizim zaten ilk dokuz değil on üç diğer var. Yani bakacağız şimdi. Fiorentina kırk beş, Atalanta kırk dört puanla onuncu, Juventus kırk puanla on birinci, Crotone otuz altı puanla on ikinci, Cagliari yirmi dokuz puanla on üçüncü, Sampdoria yirmi üç puanla on dördüncü, Sassuolo yirmi bir puanla on beşinci. Ee, onun dışında Milan on sekiz puanla on yedinci, Parma on altı puanla on sekiz, Bologna on beş puanla on dokuzuncu sırada. Menajer listesine bir göz attığımızda evet bizim hedefimiz dokuzmuş. Oo. Hedefin tam ucundayız. Dediğim gibi burada Bahattin bir favori. Sürpriz bir takım diyeyim en azından. Napoli bir, Kazım'la Bahattin iki, Arda üç, Kazım, şey Kazım diyorum yani. Kahraman biz üç, Efe dört, Efe beş, İlhan altı, Kaptan yedi, Semih, Mert, e, Volkan Atakan böyle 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 gidiyor. Aa, ben burada Şakir'in oyunu göremedim ya. Şakir'in oyunu burada yokmuş. Allah Allah. E, gol kralı Agüero, asist kralı Milinkovic, Messi yine bir asist yaptı. dokuz, sekiz asiste geldi. En çok katkı verenlerden yirmi katkıya geldi. Muriel'i yakaladı, yakalayacak. Çok güzel bir form yakaladı. Özellikle zaten on golü maçta zaten şovunu yaptı. Burada da kadro değerlerini sizlere göstermek isterim. E, böyle böyle gidiyor. Böyle böyle gidiyor. Biz zaten e, dedi bir önceki bölümde demiştim. Juventus'ta yarışıyoruz. Bir şey geldi, bir titreme geldi. Evet, şu şekilde gideceğim ama bir dakikalık bir ara veriyorum. Hemen geliyorum. Size göre zaten bir saniye hemen. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten kadro değerlerini göstermiştik galiba. Evet, burada da hmm, kaçıncı haftaya? yirmi yedinci haftaya sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde de bölümümüzü sonlandırmış, yani sonlandırmış olduk. Evet, bir sonraki videolarda kendinize görüş. Kendinize bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Goodbye.